Robota dönüştü.
Evet çocuklar, Göktuğ'un Şimşek McQueen robot arabasını açtık.
Akamıyor yani akamıyor.
Doğum günü hediyesi. Evet.
Akamıyor.
Evet, arkaya gidiyor. Robot olacak Göktuğ. Bakalım nasıl bir şey olacak. Vay, dönüyor.
Akamıyor. Göktuğ bırak, o kendisi gitsin.
Bana geliyor, bana geliyor. <laughs>
Göktuğ o kendisi gidiyor. Bırak.
Vay.
Göktuğ bırak. Sen bırak, kendisi gidiyor. Bu robota dönüştü.
Dönüşecek şimdi. Sırayla galiba. Yavaş yavaş dönüşüyor çocuklar.
Bırak Göktuğ. Ha, geliyor robot geliyor.
Vay, Göktuğ'un Şimşek McQueen robotu.
Göktuğ it gidiyor.
Vay. Göktuğ bu muhteşemmiş. Ne güzel hediye almışım sana, gördün mü? Senin beğeneceğini biliyordum zaten.
Böyle.
Vay. Çok güzel. Dur bakalım nasılmış suratı. Vay vay vay, çok güzel. Bakın çocuklar, bakın. Nereye gidiyor oğlum?
Kokodada.
Kapıya gidiyor. Kaza mı yaptı? Wow.
Git Göktuğ. Göktuğ bırak, kendisi gidiyor. Ha. Kalıyor. Göktuğ nereye gittiğini biliyor.
Göktuğ. Oğlum ne diyor bu? Konuşuyor bu robot. Göktuğ konuşuyor mu bu?
Baba çocuğu yani.
Çıkmak mı istiyor? Vay, çıkamazsın seni.
Ne yapıyorsun?
Kaza yapacak. <laughs> No no no, kaza yapamazsın seni gidi yaramaz robot. Kaçamazsın bizden. Cuf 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 yapıyor Göktuğ, bu ne yapıyor ya?
Çuf çuf çuf. Göktuğ çuf çuf. Hadi git.
<laughs> Aa, sürekli dışarı çıkıp.
Ah, yani.
Evet, dışarı çıkıp kaçmak istiyor sizden ya.
Göktuğ bırak.
Seni yaramaz robot araba seni.
Dur kapansın gidecek. Hayır.
Evet çocuklar. Çok güzel Göktuğ'un Şimşek McQueen robot arabası. Baksanıza ya. Hem araba oluyor hem de robot oluyor. En şimdiye kadar aldığımız arabaların içinde en güzeli bu bence. Çok zevkliyim. Çok güzel oyuncak almışım oğluma ya. Hoşçakalın çocuklar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.